Hep Futbol kanalından herkese merhabalar, iyi akşamlar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba abi, iyi yayınlar.
İyi yayınlar abi. Biraz heyecanlıyım ben şahsen. Yeni bir sezona başlıyoruz. Bizim aslında en önemli bölümlerimizden bir tanesi Sosyal Lig, Petrol Ofisi Sosyal Lig uygulaması ve onunla ilgili içeriklerimiz. Yeni sezona ilk haftayla beraber başlıyor olacağız. Geçtiğimiz yıl biliyorsun ilk önce tek video yaptık. Uzun uzun aktardık her şeyi. Sonra böldük. Böyle üçlü seriler falan yaptık. Şimdi bu sene geçen seneden aldığımız tecrübeyle beraber daha dolu dolu, daha iyi içerikler üreteceğiz. Aynı zamanda bir de geçen sene forma hediyemiz vardı. Sezon sonunda birinci olan arkadaşa forma hediye ettik. Az sonra da gösteririz. Kendisini aslında yayına almak isteriz. İsmail kardeşimizi. Buradan da yeniden çağrımızı aktaralım. Bir yayınımıza gelsin, buyursun, dahil olsun ama bize şöyle kısa bir kuple attı video. Onu da gösteririz. Geçen sene bir forma hediyemiz olmuştu. Bu sene yine orijinal forma hediyemiz olacak. Onun dışında her ay ay sonunda işte belirleyeceğimiz bir 5 maçın sonunda vereceğimiz ekstra ödüller de olacak. Gibi gibi ben böyle başladım, devam ettim ama sana da sözü şöyle bırakayım. Sen nasıl hissediyorsun? Bu sezon bizi nasıl bir lig bekliyor? Nasıl bir sosyal lig oyunu bekliyor diyelim.
Geçen sene inanılmaz yoğun bir maç programı içerisinde geçti aslında. Hani bir nevi maça doyduk diyelim. Hani futbola doyduk demeyelim. Öyle futbolumuz çok mükemmel değil.
Evet.
Ama maça doyduk. Hafta içi, hafta sonu bizim yayınlarımız falan, özel hayatımızdan feragat ettik. Burada yayın yaptık. Güzel de geçti. Hani ligin kimin şampiyon olduğu, kimin küme düştüğü, bunlara takılmıyoruz tabii biz. Bizim derdimiz farklı.
Hı hı.
Sosyal ligde de başarılıydık. Sosyal ligde yakıt aldığımız da var. İlk 400 küsürüncü falan olmuştuk galiba. Yalan olmasın, şimdi tam rakamı hatırlayamıyorum. İyi de bir sosyallik geçirdik. Bu sene daha iyi olacağız diye düşünüyoruz. Daha tecrübeliyiz.
Hı hı.
Dediğin gibi hediyelerimizi de güncelledik. İsmail kardeşimiz bize ağzımıza bir bal çaldı. 4 saniyelik bir video. <laughs>
Aynen öyle. <laughs>
Hani şunu alın dedi, susun dedi, hadi dedi, yallah dedi. Yani İsmail'e formasını yolladık. İsmail'e şöyle bir sevincim var benim. Hani mesela dört büyüklerinden takım herkese var ama İsmail'e de Eskişehirspor forması istiyorum ben dedim. Çok hoşuma gitti benim.
Evet.
Hani Eskişehir olmasıyla alakalı değil. İşte herhangi bir dört büyükleri dışında herhangi bir takım olsaydı da gerçekten çok sevinecektim. O yüzden hoşuma da gitti.
Evet.
Kendisini de buradan bizi izliyorsa İsmail yayına mutlaka alalım yani onu da.
Batuhan abiye teşekkür ederim. Hep ailesine selam olsun.
Bu kadar işte. <laughs>
Yavuz abiye, Batuhan abiye teşekkür ederim.
<laughs>
Hep Futbol ailesine selam olsun.
Evet yani.
Allah'tan hızlı konuşmuyor yani hani. <laughs> Yoksa 2 saniye, 3 saniye falan sürecek yani hakikaten.
Yoksa 3 saniye falan olacak.
Yani hayırlı olsun, güle güle kullansın.
Ama hayırlı uğurlu olsun. Aynen. Yani geçen senenin birincisi kendisi. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Yine çağrımızı iletelim. Gelsin buyursun, bir sohbet edelim. Sonuçta hediyemizi verdiğimizin kanıtını da biz de göstermek istiyoruz ki bu sene de yine bu ödülümüz var. Vereceğiz. Herkesi de bekleriz. Şimdiden ilk hafta başlamadan önce şöyle çağrımızı da yapalım. Sosyal Lig uygulamasından lige katıl bölümünden hep futbol yazıyorsunuz arkadaşlar ve bizim ligimize katılıyorsunuz. Hep futbol ligimizde hem dediğimiz gibi belli periyotlarda aylık olarak genelde belli ödüllerimiz olacak, vereceğiz. Hem de sezon sonunda yine orijinal forma hediyemiz olacak. Bu sezondaki ödüllerimiz biraz daha fazla olacak. Hem de belli aralıklarla veriyor olacağız. Herkesi bekleriz ligimize. Ve abi bu arada tabii ki bizim daimi katılımcılarımız Seyitan ve Eren bizlerle. Hoş geldiniz diyelim. Uzun uzun yorumlar var.
Hoş geldin.
Şimdi çok yoruma girmeyeceğim çünkü biliyorsunuz hem Eren hem Seyitan biliyordur. Bu yayınımız biraz daha böyle aktaracaklarımızı aktardığımız ve geçtiğimiz bir yayın. Hani canlı yayınlarımız, işte maç yayınlarımız gibi bir yayın değil. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Hepsi için ayrı ayrı konuşuruz daha sonraki canlı yapacağımız maç yayınlarında. Ama bizi en başından itibaren takip eden iki arkadaşımız, kendileriyle yayın da yaptık. Çok teşekkür ederiz yeniden katılımları için. Ve istersen biz geçelim kendi akışımıza. Şöyle bismillah diyelim yani.
Başlayalım. Haydi bakalım. Haydi bırak bismillah diyelim. Başlayalım.
Evet. Hadi bakalım. Sendeyiz abi.
İşte birinci hafta ilk başta futbol kahiniyle başlayacağız. Geçen sene futbol kahini kim kazanmıştı Yavuz, hatırlıyor musun?
Evet. Sen mi? Abi bir şey mi? Bir farkla falan mı sen kazanmıştın? Öyle bir şey mi olmuştu?
Biliyoruz. Yarım farkla bile olsa kazanan her zaman kazanmıştır. Hani <laughs> bu sene yazacağız buraya skorları. Bunun için yaptık arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ilk başta bu haftaki futbol kahini tahminlerimizi söyleyeceğiz. Daha sonrasında skor tahminlerimizi söyleyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Önümüzdeki haftadan itibaren de buraya kaç maç bildiysek yazacağız ve ligin sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Önce ben toplam biliyorsunuz 10 maç var, 20 takımımız var bu sene. Bay olan takım olmayacak bu sene.
Hı hı.
Ben maçlarda çok kısa hemen futbol kahin tahminlerimi yapayım. Kimin daha çok puan alacağını. Altay Kayseri maçında Kayserispor'un transferler konusunda Altay'ın da öyle ama Altay'ın başında Mustafa Deniz var. Kayserispor'un biraz geride kaldığını düşünüyorum.
Hı hı.
Her ne kadar Beşiktaş hazırlık maçında yenseler de daha hazır olmadıklarını düşünüyorum. Altay diyorum. Başakşehir Alanya maçında tipik bir beraberlik maçı gibi geliyor. Ama puan olarak Alanya'nın bir tık daha önde olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Adana Demir Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'yi iyi gördüm, diri gördüm.
Hı hı.
Hazırlık maçlarında hiç kaybetmedi. Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum. Sivas Konya maçında zaten Sivasspor net favori.
Hı hı.
Avrupa'dan yorgun gelme ihtimali var. Sadece tek kafamdaki soru işareti o.
Hı hı.
Antalya Göztepe maçında da Antalya belki de bu sene en çok hazırlık maçı yapan takım ve takımı da çok iyi gördüm. Hem Freddy hem Hamilton hem ileride Wright diye bir adam aldılar forvet. O da Antalya'yı da favori görüyorum. Göztepe'nin biraz kayıpları da var biliyorsun. Özellikle stoperde Alparslan'ı çok arayacaktır Göztepe.
Hı hı.
Malatya Trabzon maçında Trabzonspor'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor da hazır bir takım ve çok iyi kadro kurdu. Beşiktaş Çaykur Rize maçında çok da konuşacak bir şey yok. Beşiktaş'ın favori olduğunu düşünüyorum. Karagümrük Gaziantep maçında da Gaziantep'te Maxim oynamayabilir belki. Karagümrük de yeni hocasıyla takımı aslında böyle temel taşlarını korudu diyelim. Castro hariç.
Hı hı.
O yüzden Karagümrük'ü favori görüyorum. Giresun Galatasaray maçında Giresun'u en son Fenerbahçe maçında da izledim.
Hı hı.
Giresun'un çok da lige hazır olmadığını düşünüyorum. Giresun'u Galatasaray'ı favori görüyorum ki Galatasaray da iyi değil ama orada tecrübesiyle hani bir adım öndedir. Hatay Kasımpaşa maçında belki de bu haftanın en güzel maçı olabilir.
Evet.
Ama Hatayspor'u bir adım önde görüyorum.
Abi ben de Altay lige yeni çıktı belki ama hani Mustafa Denizli hala oralarda. Hani Mustafa Denizli ile beraber lige iyi bir başlangıç yaparlar diye düşünüyorum. Altay'ın önde bu maçı tamamlayacağını düşünüyorum. Başakşehir Alanya karşılaşmasında Alanya geçen sezonu çok iyi tamamladı. Ama sezonun sonuna doğru o havasından belli ölçüde bir kayıp yaşadı ve düşmeye başladı. Çağdaş Atan hani geçen sezon konuşmuştuk. Çok iyi girdi. Çok hızlı ve iyi futbol oynayan bir takım ortaya koydu. Ama şeyden çok etkilendi. Yani böyle nasıl diyeyim? Gündem oluşturacak çok gereksiz konuşmalara girdi. Bence oralara çok dalmamalı. Kendi oynattığı takımı üzerine düşünmeli ve ona yoğunlaşmalı diye düşünüyorum. Orada bir beni nasıl diyeyim sıkıntılı gibi geldi bana yani o durum. Çağdaş Atan için sorun gibi geldi bana. Neyse o ayrı bir durum da Başakşehir'de Aykut Kocaman bu sezon başı kampıyla beraber takımı aslında ilk kez bir sezon başlangıcı yapıyor olacak ve bu maçta galip gelecektir diye düşünüyorum. Burada şu Adana Demir Fener maçında şöyle bir durum var. Bu kahin tahminlerimi ben Adana Demir Beşiktaş maçı öncesinde yaptım. Ama Beşiktaş maçında Adana Demir'i ben çok beğendim. İyi bir takım görüntüsü verdi. Ve Balotelli her ne kadar bu sezonu tamamlayamaz iddiamı hala tutuyorum kenarda. Bu her ne kadar olsa da Fenerbahçe ilk haftada golünü atacaktır diye düşünüyorum. Ve Adana Demir Fenerbahçe karşısında sürpriz yapabilir diyorum. Bunu değişelim abi. Hani skorda tutacağız artık malum. Ben Adana Demir Fener karşısında önde tamamlayacaktır diye düşünüyorum. Değişirim onu ben de.
Tamam, tamamdır.
Sivas Konya maçında Sivas'ın önde bitireceğini düşünüyorum. Geçen seneden devam eden bir serisi var. Çok da iyi bir takım. Avrupa'da son birkaç sezonun en iyi Türk takımı. İnşallah da böyle devam ederler. Gruplara da kalırlar. Lige de bunu yansıtacaktır. Hazır bir görüntüsü var. Konya'yı yenecektir diye düşünüyorum.
Tek tek Türk takımı abi.
Evet. Evet.
En iyi takım demek için diğerlerinin de biraz kazanması lazım. Hiçbiri kazanamıyor çünkü. Ya vallahi rezillik yani.
Doğru.
Hani Galatasaray'ın hali rezillik yani.
Aynen öyle. Aynen. İnşallah diğerleri de kazanır. İnşallah bütün Türk takımları gruplara katılır, galibiyetler alır. Bu sene puanımız daha yüksek olur. Antalya Göztepe maçında ben Göztepe'nin galip geleceğini düşünüyorum. Malatya Trabzon maçında Trabzon'un hazır bir görüntü verdiğini düşünüyorum Molde maçında. Gayet iyi bir takım kuruldu zaten. Hazırlıklı bir şekilde giriyorlar sezona. Belki yani Molde Norveç'te olacak deplasman, oradan gelecek, öyle bir yorgunluk sebebiyle bir durum olur mu bilmiyorum ama yine de önde tamamlayacaklarını düşünüyorum ben Malatya karşısında. Beşiktaş'ın Rize karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Geçen sezonun şampiyon takımı. Çok eksiği var aslında Beşiktaş'ın ama yine de Rize'den kendi sahasında galibiyeti alacaktır. Karagümrük Gaziantep maçında Gaziantep geçen senenin en çok eleştirilen hocası Erol Bulut'u aldı. Bakalım nasıl bir sezon geçirecekler bu sene. Çok merak ediyorum Gaziantep'i. Ama Karagümrük geçen senenin en çok beğenilen futbolu oynayan takımlarından birisi. Hatta bir Trabzon Karagümrük maçından sonra seninle konuşmuştuk hatırlıyorsan. Seneye bu takım ne yapacak çok merak ediyorum demiştim. Sen de aynı şekilde. Yani çok iyi pas yapıyor. Farklı bir oyun oynatıyor. Yeni hocanın eli değdi takıma. Çok net görünüyordu. Bakalım bir sezon başı kampıyla beraber takımı nasıl hazırlamış onu çok merak ediyorum Karagümrük takımında. İki merak ettiğim takımın maçı olacak. Ben Karagümrük'ün önünde tamamlayacağını düşünüyorum. Giresun Galatasaray maçında yani yeni çıkan takımlardan birisi Giresunspor. Zaten Bank Asya Birincilik'te de böyle çok iddialı bir takım kurarak çıkmadı aslında. Yani bir Samsun gibi, Adana Demir gibi çok büyük transferler yaparak çıkmadı. Onun üstüne şu anda da böyle aman aman bir transferini duymadık. Yani Trabzon'dan iki topçu aldı. Birkaç tane de daha aldı ama bakalım sürpriz bir takım şu anda. Nasıl çıkacağını bilmiyoruz. Sen dediğin gibi hazırlık maçında da izledim dedin. Bakalım göreceğiz ama Galatasaray'ın ben galip geleceğini düşünüyorum. Hatay Kasımpaşa maçının da keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Hatay her ne kadar kayıpları olsa da yine de çok transfer yaptı. Geçen senenin en ümit veren, en iyi futbolu oynayan takımlarından birisi, çok iyi transferler yapmış bir takımdı. Bu sene de yeni yaptığı transferler tutacaktır diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene neredeyse bütün yabancıları iyiydi defans hattı dışında. Hatay'ı da merak ediyorum şahsen ve bu maçta galip geleceğini düşünüyorum.
Yani orta sahadaki en iyi iki adamı Akintola Adana Demir'e gitti. Ryan Abid de Malatya'ya gitti.
Evet.
Forvet'te de Diouf duruyor ama Boupendza'nın durumu hiç belli değil.
Ama şu an için takımda en azından.
Yüksek ihtimal oynayacak diye düşünüyorum. Eğer son anda bir transfer görüşmesi falan yapmazlarsa yani.
Evet, evet.
Beşiktaş Rize maçında benim tahminim 2-0.
Ben de aynı tahmini yapmışım. Bu arada yine şunu hatırlatalım skorlara geçmeden önce. Biz skor tahminlerimizi Batuhan abi bu hazırlığı yapıyor. Ben Batuhan abiye atıyorum. Onun yaptığı tahminlerden benim haberim olmuyor. Denk gelen tahminler biraz aynı kafada olduğumuzu belki gösteriyor diyebilirim. Çünkü her hafta böyle 4-5 tane skorun aynı olduğunu görüyoruz yani.
Evet. Karagümrük Gaziantep maçında da ben Karagümrük'ün böyle 1-0 galip geleceğini düşünüyorum.
Ben de gollü geçecek diye düşündüm. Aslında Erol Bulut hani belki kitleyebilir bu maçı ama ben de gollü geçer 3-2 Karagümrük bu maçı alır diye düşündüm.
Devam edelim. Altay Kayseri maçında dediğim gibi Altay'ın böyle zaten kısır bir maç olur.
Hı hı.
Altay'ın da o Paxio diye forveti var biliyorsun. Onunla beraber golü atıp 1-0 maçı alacağını düşünüyorum.
Evet. Ben de 1-1 biter bu maç diye düşünüyorum. Yani çok ortada ortada geçebilir bu maç. 1-1 tamamlanır.
Hatay Kasımpaşa maçında Kasımpaşa'nın savunma yönünde ne kadar zaafı varsa hücum yönünde o kadar kuvvetli. Ve Kasımpaşa'nın ne yapacağı hiç belli olmayan bir takım.
Hı hı.
Gerçekten çok enteresan bir takım Kasımpaşa.
Evet.
Hazırlık maçında Karagümrük'e 5 tane attı mesela. Ve Karagümrük yedek takımda çıkmadı yani öyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Hatay'ın ama ben gene kendi sahasında bile bu aşırı sıcaklarda bir adım önde olduğunu düşünüyorum. 3-2 kazanacağını düşünüyorum.
Az önce de söylediğim gibi keyifli bir maç olacak. Her iki takım da aslında iyi takımlar. Yani Kasımpaşa'da her ne kadar göstermese de iyi transferler yapıyor. Belli ölçüde takımını iyi kuruyor. Bu maçta karşılıklı goller olacağını düşünüyorum ben de. 2-2 tamamlanır bu maç diyorum.
Başakşehir Alanya maçında da Alanya ile ilgili senin biraz önce söylediğine bir ekleme yapacağım. Çağdaş Atan işler kötü gidince o stresi yönetemiyor.
Evet.
Bak iyi gittiğinde Çağdaş Atan şöyle, Çağdaş Atan böyle, yok şampiyonluğu oynadığında hiçbir sorun yoktu. Ama biraz maç kaybetmeye başlayınca Çağdaş Atan'ın da psikolojisi böyle sinirlenmeye başladı, bozulmaya başladı farkındaysan.
Hı hı. Evet, evet abi aynen.
Maçla ilgili de Başakşehir hazırlık maçlarında olduğu gibi hem Trabzon maçında hem Başakşehir maçında pozisyonsuz hazırlık maçları oynadı. Ligde de aynı şekilde devam eder diye düşünüyorum. Aykut Kocaman tekrardan o kendi aklındaki futbolu kendi takımına oturtmaya başlamış diyelim yani.
Ben de yani Aykut Kocaman'ı görünce 1-0'ı direkt yazıyorum oraya. <laughs> Standart. Bu sezon çok göreceğiz bunu. Yani 1-0'ı çok yazacağım diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Başakşehir'de.
<laughs> Antalya Göztepe maçında da dediğim gibi Antalya'nın kazanacağını düşünüyorum. Göztepe'nin golünü de atsa atsa ya Ideye atar ya Jahovic atar. İkisinden biri atar ya.
<laughs> Doğru. Ben de Göztepe bu maçı alacak diyorum ama şey de var yani hani ben biraz Ünal Karaman'a hayranlığımdan onu sevdiğim için de bunu Göztepe kazanır diyorum diyebilirim. Çünkü Antalya'da iyi bir takım. Ersun Yanal iyi bir hoca. Bakalım nasıl olacak bu maçta.
Adana Demir Fenerbahçe maçında ikimiz de aynı skoru yapmışız.
Evet.
Herhalde yanlış yazmışız yani. <laughs>
Yok, ben dediğim gibi yani kaini yaparken Fener alır diye düşündüm ama sonra Adana Demir'in Beşiktaş karşısındaki oyunuyla iyi bir takım olduğunu düşündüm. İyi futbol oynadılar çünkü. Bir de zaten iyi transferleri vardı. Balotelli sonuçta buraya geldiyse bir adını duyurmak isteyecektir. Sezona başladığı maçla birlikte de gol atmak isteyecektir. Fener'e bir golü kesin var diye düşünüyorum ben. Ve Adana Demir bu maçı alır gibi geliyor bana.
Malatya Trabzon maçında da Trabzon'un 2-1 alacağını düşünüyorum. Burada Malatyaspor da bu sene transferlerde biraz geride kaldı aslında. Bakma biraz önce Ryan Abit aldı dedim ama çok da fazla böyle transfer yapmadı ki geçen sene takım iyi bir takım değildi.
Hı hı.
Çok fazla transfere ihtiyacı var.
Hı hı.
İrfan Buz kafasında bazı şeyleri şekillendiriyor oyun sistemini tekrardan.
Hı hı.
Bakalım belki işte Trabzonspor Norveç'ten belki bir yorgun dönerse ondan kaynaklı bir sürpriz olabilir diyeceğim ama ben Trabzonspor'un gene kazanacağını düşünüyorum.
Ben de Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. İşte Norveç meselesi var. Hani orada belki maç uzayabilir. Hani 120 dakikaya çıkabilir gibi bir durum olabilir ama öyle olsa bile sanki Trabzonspor havalı girdi bu sezona Molde maçında. Onu ligde de direkt yansıtmaya çalışacaktır ve bu maçı alacaktır diye düşünüyorum. Ha, gol yiyecektir. Zaten bu sezon Trabzonspor Ünal Karamanlı sezona döndü gibi duruyor. Evet, çok gol atacak ama bir o kadar da gol yiyecek gibi duruyor. Biz yine böyle kalp krizi geçireceğimiz maçlar izlemeye devam edeceğiz Trabzonspor maçlarında.
Sivas'ın Konya karşısında bu haftanın Beşiktaş'la beraber net favorilerinden biri olduğunu düşünüyorum. Gene kendi sahasında oynayacak Dinamo Batum maçını. O yüzden zaten skor avantajı da var.
Hı hı.
Hani 2-1'de kazandı. Burada beraberlik buraya yetiyor. O yüzden Sivas'ın böyle Konya karşısında yine galip geleceğini düşünüyorum.
Hı hı. Ben de aynı şekilde Sivas'ın Konya karşısında galip geleceğini, hatta gol de yemeyeceğini düşünüyorum. Bunu sosyallik kadroma da yansıtmaya çalıştım. Ben de rahat bir şekilde galip geleceklerini düşünüyorum Sivasspor'un.
Galatasaray Giresun maçında biraz önce söylediğim gibi Giresun'u hiç beğenmedim. Bu arada ben Adana Demir'i de çok beğenmedim Beşiktaş maçında. İzledim maçı da çok da hoşuma gitmedi bir Adana Demir.
Hı hı.
Ya da belki de beklentimiz çok fazla, bilmiyorum. Bir de hani o kadroya kalede Ferhat biraz garip geldi bana.
Hı hı. Aldılar. Aldılar. Manchester City'den bir kaleci aldılar.
Yeni aldılar. 2 metrelik bir kaleci aldılar hatta da.
Aynen.
Yani hani anladın mı? Şimdi o maça ben açtım maçı. Beşiktaş maçı.
Hı hı.
İkisi de şampiyon şimdi. Baktım kalede Ferhat'ı falan gördüm.
Evet.
O Erzurum'dan Kaan Kanak vardı biliyorsun.
Evet.
O çocuğu beğeniyorduk biz hatta.
Evet. Evet.
Yine o da takımda 11 oynuyor. Samet Aybaba akıllı, akıllı bir teknik direktör ama çok aşırı beğenmedim.
Evet. Hı hı.
Belki de zamanla olacak. Ama Giresun'u hiç beğenmedim. Yani Giresun'u Fenerbahçe maçı belki bir şey değildir, kriter değildir ama ne bir top ne bir pas hiçbir şey beğenmedim Giresun'u yani.
Evet abi. Ben maçı izleyemedim, hazırlık maçını, ama yani hani Galatasaray buradan galip gelecektir aslında. Burada skor tahmini 1-1 yaptım ama şey oldu. Yani şu an ve öncesindeki o Giresunspor'daki konuşmalarla beraber burada skor tahminini değişebilirim ama yine de kalsın böyle. Hazırlığı bu şekilde yaptık. 1-1 kalabilir. Burada şeyden etkilendim ben. Avrupa Ligi maçında Galatasaray'ı gördük yani ne kadar kötü olduğunu. Oradan etkilenerek burada 1-1 bu maç biter gibi geldi bana. Hani Giresun kötü ama Galatasaray'da bir o kadar kötü yani baktığın zaman.
Kim oynayacak? Muslera oynayacak. Sıkıntı olabilir bak, ben sana diyeyim Galatasaray.
<laughs> Yani öyle bir durum oldu yani.
Ya işte her zaman herkesin mutlaka alternatifi olmalı diyelim.
Kesinlikle abi. Kesinlikle.
Herkesin yani kim olursa olsun, Muslera da olsa veya herhangi bir şey de olsa herkesin alternatifi olmalı. Bu iş böyle olmaz yani.
Katılıyorum abi. Evet, skor tahminlerimiz ve futbol kahini tahminlerimiz bu şekildeydi. Hemen şimdi kadro önerilerimize geçeceğimiz diğer yayınımıza geçiyoruz. Buradaki katılımcı arkadaşlarımızı hemen açacağımız yeni yayına bekliyoruz. Çok teşekkürler. İlk yayınımızda, sezonun ilk yayınıydı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Teşekkür edelim.
Seyit Han'a, Eren'e, Ecrin Demirtaş'a falan çok teşekkür ederim. Bayağı yorumlarıyla.
Evet.
Şimdi hemen ikinci yayına bekliyoruz onları dediğin gibi yani.
Evet, ikinci yayına bekleriz. Teşekkür ederiz. Abi ağzına sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür ettim abi. Görüşürüz.